Salih gençlerden biri camide oturuyordu, üzgün görünüyordu. O sırada vaizlerden biri içeri girdi ve ona, "Neden bu kadar üzgün görünüyorsun?" diye sordu. Genç adam cevap verdi, 10 yıldır çocuğum olmuyor ve bu yüzden çok üzgünüm. Bir çocuğa sahip olmanın sevincini yaşamak istiyorum. Bunun üzerine vaiz ona, "Senin için bir çözümüm var" dedi. Genç adam, "Çözüm yok" diye cevap verdi. Tüm tıbbi çözümleri denedim. Onlar ise, "Hayır, hayır, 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 gerçekten bir çözümüm var" dediler. Sihirli anahtar sevgili Peygamberimiz Muhammed'den geliyor. Ona selam olsun. Şafaktan önce uyanmalısın, namaz kıl ve Allah'a dua et. Allah dilerse Allah sana salih evlatlar nasip edecek. Her zamanki gibi geç saatlere kadar oturur, sonra yorgun ve bitkin bir şekilde namaz kılmak için kalkardı. Doğal olarak bu sadece rutin bir namazdı. Bir ay sonra imamla karşılaştı. İmam ona ne yaptın diye sordu. Ona senin çözümünü bile denedim ama hala çocuk sahibi olamadım dedi. İmam tekrar sordu, ne yaptın? O da yorgundum ve uyuyordum diye cevap verdi. İmam hayır, namaz böyle kılınmaz dedi. Namaz hazırlık ister. Erken yat ve tamamen uyanık bir şekilde kal. Çünkü hadiste de belirtildiği gibi Allah dalgın ve gaflet içindeki bir kalbin duasını kabul etmez. Kalbin Allah ile birlikte olmalı ki o da duanı kabul etsin. Duanın kabul olması için şartlardan biri budur. Yani kalbin dikkatli, huşu içinde olmalı ve gerçekten Allah ile irtibat kurmalısın. Yüce Allah ile namaz kıldığında Allah ile konuşuyorsun ve onu tesbih ediyorsun. Bu tavsiyeye uyduğunda Allah onu kutsadı. Çocuk sahibi olmak Allah'a hamdolsun. Bu yüzden durup düşünmemiz gerekiyor. Bu hikaye ihtiyaçlarımızı karşılamanın en büyük hazinelerinden birinin de dua olduğunu gösterdiği için önemlidir. Yüce Allah namazlarında sebat edenleri sever. Geceleri şafak sökmeden önce kalkıp Yüce Allah'a yalvararak dua ederseniz Allah mutlaka dualarınızı işitecektir. Bu sıklıkla kaybedilen gerçekten büyük bir hazinedir.